No, this is this is a manly job.
Lezzetli yemekleri ve damak çatlatan tatlarıyla Türkiye'nin gastronomi alanında önde gelen şehirlerinden olan Gaziantep, dünyaca ünlü mutfak yazarı Anya Von Bremzen'i ağırlıyor. Gaziantep'li şef Tahir Tekin Öztan'la dünyaca ünlü Amerikalı gurme Gaziantep'in kış yemeklerini hem yaptı hem de yedi.
Mm, muhteşem.
Amerikalı gurme önce kentin eşsiz lezzetlerinden şiveydizi, daha sonra soğan kebabını yaptı. Şişe geçirdiği soğanları kömür ateşinde pişiren Bremzen ardından da malzemelerini zırhla döverek Antep lahmacunu yaptı. Gaziantep'in lezzetlerine hayran kaldığını dile getiren yazar, hayatında bir ilki denediğini söyledi.
Çok seviyorum, çok lezzet.
Antep e, mutfak muhteşem. Çok lezzet. Ben e, soğan kebap çok seviyorum. Şiveydiz, soğan kebabı, ayvalık lahmacun hepsi çok güzel. Çok teşekkür.
Gaziantep'imizin aslında mutfağını bütün dünyaya tanıtmak. Yani bunun da en güzel örneklerinden bir tanesi. Bugün geldi beraber, Anya Hanım'la beraber yemeklerimizi yaptık ve hayran oldu. Yani yoğurtla hiçbir zaman yemek yapmamış, yemek yenmemiş. Yani yoğurttan yemek yapıldığını bilmiyordu. Onu gösterdik bizim Gaziantep'in e, kış aylarında şiveydizimizi ve Türk mutfağının hayranı oldu kendisi. İnşallah bu hayranlarımız artar ve e, Gaziantep mutfağını tüm dünyaya tanıtmaya devam edeceğiz el birliğiyle tüm Antepliler olarak.